Herkese merhaba arkadaşlar, Code Boys kanalına hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün sizlerle vlog yapacağız. Ee, bazı gideceğim yerler var. Fitness salonu falan filan. Ben saat iki gibi uyandım. Çok tembelim. Kahvaltı yapmadım. Bisküvi falan alacağım. Çıkacağım. Saat iki düşünebiliyorum. İnsan, hangi insan ikiye kadar yatabilir? Bu forma benim değil ha. Yeni forma aldım arkadaşım da. Hala vermedim. Vermeyi unuttum aslında. Şimdi dişimi fırçalayıp geliyorum. Arkadaşlar hazırlandım. Bazı yapacağım şeyler var, bir dakika. Sizin gözünüzün önünde maske yapacağım kendime. Aslında bu maske gibi bir şey değil, bir dakika. Şöyle alayım. Şunu. Şimdi çıkıyorum. Anne ben çıkıyorum ha. Hadi görüşürüz. Merhaba. Korktum lan. Nerelere gideceğiz şimdi? Buradan direkt spor salonuna gidiyorum ben, yoksa niye böyle dışarı çıktım? Bir de baraj oldu. Yani özen gösterelim biraz kendime. Adanalılar bilir baraj yolunu. Etüt'e gideceğim oradan, oradan yemek yemeye gideriz. Belki Mustafa ile geçerim, belki eve geçerim, bilmiyorum. Hmm. Böyle yani. Arkadaşlar baraj yoluna yaklaştım, neredeyse Osman'dayım. Ben size ilerideki yapacaklarım şeyleri söyleyeyim, belki challenge videosu çekebiliriz, soru cevap falan yapabiliriz. Bilmiyorum, oyun videosu çekmeyi falan düşünüyoruz ya da bir hani böyle korku oyunu falan izliyorlar ya. Öyle süper videolar var aklımızda. Hayırlısı ya. Arkadaşlar bu Allah'ın belasında bir on dakika koşacağım galiba. Şu anda bitti. Hmm. Şey, evet, galiba iptal oldu. Mersin'e gidiyormuşuz. Ee, olay iptal oldu galiba çünkü Mersin'e götürecekmiş babam bizi. Bilmiyorum ya. İleride belli olur.
Böyle bir...
Mustafa Bey nasıl? <laughs>
Arkadaşlar yeni telefon aldım. Türk markasıyla.
Helal olsun.
Vestel Venus V üç.
Her zaman Türkiye'ye tam destek.
Aynen öyle. Telefonum yok mu? Var.
Evet.
Ama ama Türkiye'mize destek olsun diye.
Aynen.
Hem de ucuz.
Saf. Arkadaşlar babamın fabrikada bir işi varmış. Oraya geldik. Ya şu çocuk yanımdayken gülmeden duramıyorum, anlıyorsunuz mu? Arkadaşlar saatlerdir arabada bekliyoruz. Ya yemek yiyeceğiz falan dedik. Dedik ama akşam oldu artık. Flaşı açıp çekmek zorundayız ve açlıktan midem belime yapıştı. <laughs> Belime yapıştı, hayır oraya yapışmadı. Hayırlısı ya. Oha lan duman çıkıyor. <laughs> Ali yolun kenarındayız. Arkadaşlar çok şükür yolun kenarında bir mekan bulduk. Atsın atsın. Mekan bulduk. Orada şu anda. Güzel yere benziyor. Hadi hayırlısı. Karnımızı doyuracağız. Mustafa yemekten yeni çıktı kanka. Nasıldı? Güzel miydi? Beğendin mi?
Yemek güzeldi. Ee, ortam birazcık sıktı.
<laughs> Evet konuşma lütfen.
Ortam birazcık sıktı. Ee, çok kalabalıktı Allah var. <laughs> Çok kalabalıktı.
Evet.
Sonra Görkem bir et krizi tuttu şöyle bir.
Kardeş.
Benim, benim en son sevgilime saldırmaya çalıştı.
Sen sor diyor bak.
Tasmasını, tasmasını taktı.
Tamam.
Rahatladı, açtığını vurdu.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuzun da sonuna geldik. Böyle devamlı vlog videoları istiyorsanız aşağıda belirtmeyi unutmayın. Ve videomuzu likelarsanız seviniriz. Böyle devamlı videolar çekmemizi sağlarsınız. Hepinize iyi günler diliyorum.